Şu Lisa'yı görevini pes edin.
Diğer görevleri iptal edeyim mi hepsini?
Lisa'yı hayır bak Lisa'yı ve Pipirk şu şey isteyen var ya.
Nereye geliyoruz oradan?
Tamam.
O 3 tane materyal isteyen onu da şey yap, iptal et.
İptal et.
Buradan ilk 5 görevi al.
Siena'ya mi geliyoruz? Nereye? Tekrar söylesene.
Evet.
Geldim.
Kanka hangisini iptal edelim? Bana bir söyler misin?
Kanka Skorpion göreviyle 3 tane materyal isteyenle şeyi iptal et.
Scorpion'u iptal ediyorum dur.
Ya Muro hepsini iptal et. Buradan 5 tane görev alacaksın işte. Buradan ilk 5'ten 5 başla.
Öyle yapalım aynen.
Buran ben görevlerin hepsini aldım. Sadece girip partiye gireceğim.
Tamam. Onu gelene kadar
Takip edeceğim.
Tamam.
mağazadan bir şey çekecekler çeksin.
Protean Kingdom'a geçiyoruz değil mi? Nereye geçiyoruz?
Oğlum bu adama niye tıklanmıyor lan?
Semih 2 saattir abonelik. Semih niye bu kadar şey yaptı?
Enes şu Semih'i buraya getirttir de ben şu şeyleri alayım. Eşyalarımı alayım.
Enes, Protean Kingdom'a mı geçiyoruz? Ne yapıyoruz?
Kanka pot görevini almayalım bak. Şurada 120 pot var, onu iptal etsenize.
Benim dostum.
Kanka X de veriyor. Yavaş yan yanalar zaten.
Tamam, Tamam.
Bineğe bakma ne güzel lan.
Nuri'nin binek çok iyi değil mi Murat baksana.
Kimi bekliyoruz şu an?
Murat Nuri'nin bineğe baksana yanında.
Beni bekliyorsun beni.
Güzel. Semih niye gelemedin?
Bekliyorum. Olmayı bekliyorum.
Oğlum ben de mi onu alsayım? Benimki de horoza bak, ben makara olsun diye bunu aldım ama.
Oğlum hızlı gidelim ya.
Murat çeksene, binek çeksene 2 dakika.
Kanat falan çok iyi durdu ya.
Kanka uğraşamam onunla.
Nereye geçecektim? Nereye geçecek? Siena mı?
Bir dakika ne alacak?
Murat 10 saniye Murat.
Bir dakika.
İsmi söyle,
Millet
Siena mı?
ismini söyle.
CZ'ye çıkan var kanka şu an.
Abi.
Siena'ya.
Siena abi Siena.
Soruyorum, cevap verin. Ha? Tamam geçtim.
45 dakika oldu ya söyleyeli oraya.
Bineğin ismi neydi?
Siena'dayım.
Bineğin ismini söyle.
Kanka şeye gel. Mağazaya gel. Mağazadan Mons diyor bak yukarıda. 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam.
Aynen. Buradan istediğin bineğin tipini seç.
Abi tamam.
İkinciyi alma bu arada. İkinci herkeste olan bir şey.
Şimdi ben nereden neyi alacağım söyler misin?
Semih abi yanıma gel, buraya gel. Bak,
Neredesin?
Semih orada senin hiç görevin var mı sağda?
buradan ilk 5'i al abi.
Semih.
Sağda benim 3 tane görevim var.
Hepsini iptal et.
Kanka seni çağrı şu anda diyecektim.
Hepsini iptal et. Hepsini iptal et. Buradan ilk 5'i al. Siena'ya gel. Sen bu arada kamp şeydeysin.
Kanka ben alamıyorum. Çözünürlük değişmem lazım.
Semih abi sen neredesin ki? Bu yanımızda değilsin sen.
5'e geleceksin. Protein Kingdom 5'e geleceksin Semih.
Ha tamam.
Ya şu an bakımda diyor, giremiyoruz.
Ha.
Tam Tony.
Neyi bakımda?
Tony için diyor.
Sunucu bakımda diyor.
O zaman yürüyün abi. Yapacak bir şey yok. Kim giremiyor?
Ha girdim girdim.
Tony.
Girdim.
Ha girdi güzel.
Galia mı Mintos?
Hemen diğer slot. Hemen diğer slot gel.
Murat çocuk şey yazmış. Bura hangi server? Galia mı? Mintos mu? Yok kanka Doritos ama.
<laughs> Kanka Mantis.
Apansız Semih yürü. Semih.
Ya benim yayının başında yazıyor server. Niye soruyorlar mesela? Ben oraya yazdım server mantis diye.
Bak Semih.
Sabah bak Hüsam o.
Delik bir kıyafet gelmiş lan.
Anladın
Ne
Koşuyor.
Konuşuyor bunu.
sıçrıyor lan bu? Bak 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 izle.
Parti alın kanka.
Muro tipime bak.
Bak bak.
Oo, Hüsam 2 daha güzelmiş bu arada.
Bunu satayım.
Hadi gidelim hadi.
Evet, keşke ben de öyle bir şey alsaydım ya. Ama benimki de güzel.
Arkadaşlar ekranı oyundan çıkmadan ayarlayamıyorum. Onunla uğraşamam şu an. OBS ayarlarını da yapmam lazım.
Emrah nereye tıklıyoruz?
Oğlum nereye gidiyorsunuz? Alo. Megatron'a gidiyoruz. Nereye gidiyorsunuz?
Neredesin? Hadi hadi
Tıklayın
Nerede o?
beyler.
abi, görev götürsün. Tıklayın görev götürsün.
Burası Aska'ya benziyor sanki ha.
200 metre.
Aska zaten. Şimdi köpek keseceğiz. <laughs>
Yani Aska'yı buraya benzetmişler sanki ya.
Megatron.
Tren gibi gitmiyor muyuz peki?
Güzel yapmışlar bunu ha.
Bence de.
Apple CarPlay'e.
Mesela göreve tıklıyorsun ya, görev gidiyor.
Uğraşmıyorsun nereye gideceğiz diye.
O arada dinlenme şeyin oluyor, vaktin oluyor mesela. Tıklıyorsun kendi gidiyor zaten.
Çayını içiyorsun, eline bir şey alıyorsun.
Arabayı diyor yeni aldım diyor. Çok yakıyor diyor.
Süper full screen yapınca olmuyor ya. Bro yeni PC al tipe bak, benim kasa bile daha güzel. Saçmalama kanka,
Evet. Başladım kesmeye. Başlayın beyler.
benim bilgisayar şu an 105 110 bin TL'ye dedim bilgisayarı.
Wolf gelebilir mi? STR gelebilir mi?
HV atar mısınız Sweet dostlar?
STR atıyorum abi.
Bu arada benim relog atmam lazım da.
Ya ben de şu bir
Shadows'a dash alayım abi.
Değiştireceğim ama bu ekranı beyler.
SV değil onun ismi. Dash.
bana bir SV alayım ya.
Bu yayından sonra tüm ayarlarımı değiştireceğim.
Semih save atar mısın?
Al.
Teşekkür ederim canım. Al.
Shadows'a da SV abi.
Al.
Beni gör. Burada bir slot daha var.
Attım SV'ni.
Gel abi.
Burayı keselim. Kesin şu iki tane Megatron'u geldik. Abi çok yavaşız ya, böyle seri oynayalım biraz.
Oğlum ben ne kadar kötü bir kanat almışım.
Abi bence seriyiz.
Allah'ım şu tipe bak.
Aman Allah'ım. Yolan kötü durmuyor o kadar.
Güzel lan o.
Kötü durmuyor.
Şey gibi kanka böyle.
Murat'ınki tüylü amına koyayım.
Heros'taki
Tamam
Ben bu arada
Murat'ınki tüylü mü?
X11 bu.
X kağıdını çektim bastım. Basın.
Ben de bastım.
Nerede bu Twitch'in?
Murat'ınki tüylü diyor.
Bitti bu abi. Yolan 9 tane kalmış.
11 oldu. Gel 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 gel.
20'ymiş bu.
Siz neredesiniz?
7600X geliyor bana.
7000, 7300.
Kanka bak. Terörde olsam mı vardı?
Ben varım da bir saniye geldim. Şunları alayım da.
Hüsam.
İleride bir slot daha var. Terörü gör.
Bizim şeyler geri kaldı ha Hüsam, senle benim görevler.
Tamam keseriz abi, keseriz.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yetişiriz. Sıkıntı yok.
Yani şunları basayım da SV ile falan bir daha şeyle uğraşmayayım.
Kimse yokken burada görev yapmak kolay ya.
Aynen ben de SVSC çekiyorum şimdi. Ben SVSC'ye basacağım.
Bu görev bitti.
Yok yok devam. 10 tane daha keseceğiz.
Devam devam devam.
He, 10 tane.
10-15 tane.
Bundan sonra Vicious Beasts buraya. Ondan sonra ilerliyoruz. İyi, herkes aynı level.
Gel gel gel. Burada var. Shadows'u gör.
Murat o kanat Wing sendeki kaç yazmış? Kanka bak sen, ben tam bilmiyorum şu an.
2 olması lazım galiba.
Wing 2 sanırım. Evet Wing 2.
Benim 2 kaldı bu arada.
Tamam.
1.
Bitti mi?
39 level oldum. Yürü be.
Hemen Beast'e tıkla.
Ne Kanadın süresi ne kadar?
Hemen Beast'e tıkla abi.
Kaç gün bu? Bir ay mı?
Beast'e tıkla diyor arkadaşlar. Bak duyun adamı.
Evet bir ay, bir ay.
Herkesin bittiyse tıklıyorum, gidelim hemen.
Benim 3.
Herkesin bitti.
Benim 3.
3 varmış.
Terörün bitti mi?
Tamam dön abi. Kanka daha hızlı söyle de.
Kesin abi, geçerken kesin ya 3'se.
Kes şurada hemen.
Kesin gelin. Beast'e tıkla Semih.
2.
Ben şu SVSC'yi basayım da.
1.
Çok SV.
Son 1 diyor bu arada. Son 1 diyor.
Tamam
Tamam kestim ben.
Bitti.
şurada keseceğiz kanka.
Gitti. Geldi mi?
Geldi geldi.
Bunu güzel yapmışlar lan bak bu gitme olayını.
Oğlum benim it yok lan. Niye söylemiyorsunuz?
Evet.
Kutu kimse toplamıyor mu?
<clears throat>
Keselim mi
Ana.
Bu olay evet çok güzel.
Beast'i?
Gitme olayını gerçekten güzel yapmışlar.
Oğlum itim yokmuş lan. Niye söylemediniz? Kutulara demek ki kimse bakmamış.
Lan boş ver iti vurun gitsin ya.
Oğlum olur mu lan? Görev itemleri çıkıyor. Para çıkıyor.
GB şu an 5K mı? 4.5K mı? Makas diyorum şey.
42.
4.5K'dan mı açtılar GB?
Kanka bana bir info geldi.
Aynen.
Ne infosu?
Bir hayvan varmış. Bir arkadaşım attı. Diyor ki arkadaşlar bir 50 olacaklar neredeyse diyor. Soothsayer diye bir hayvan. Onu kesin diyor.
Evet.
Musa yere
51 level olmuş bazı.
Evet.
gidiyoruz kanka zaten şu anda görevlerden sonra.
Bazı mageler 51 level olmuş. Doğru.
Şu an mı?
Kanka oğlum.
Adamlar CZ'de Murat.
Aynen 51.
Adamlar CZ'de şey yapıyor. Toplu kesiyorlar.
Hasiktir.
Onlar
Ya mageler falan olur. Biz de 40 olmuşuz yani.
kanka. Onlar mage zaten ya.
Oyunu bilmeden helal olsun yani. Yapacak bir şey yok. 40'a kadar da geldik.
Onlar mageler zaten kankacığım. Mageler çok normal olması doğru söylüyor.
Adamlar hata çok yüksek ya.
Abi Mele de vardır 40-43.
15 oldu.
Biz normal yani.
Gel hemen diğer slota. Gel abi.
Uzağa vuruyor. Yürümek zorunda değil.
Slota koşarken bu arada bineklerinize binebilirsiniz.
Abi bizim Soul Slayer diye bir yaratık var. Aposto'ya benzeyen herhalde. Ona gitmemiz lazım.
Evet.
Chat'ten biri yazmış da doğru söylüyor bu arada.
Evet. Doğru söylüyor bu arada. AFK bırakacaksın oraya. Geniye açacaksın kendi kendine kaç.
Kesebilir miyiz onu şu an?
Keseriz kanka bu kadar adam. Nereye kesemiyor?
Bitti bizim.
Bitti bu.
Benim bitmedi. Bir tane daha var.
İstiyorsanız direkt götüreyim oraya bak bro.
Bir tane daha var.
Şu an kesemeyiz ki onu. Kesebilir miyiz?
Bitti
Ya bilmiyorum.
Kesemeyiz.
mi Enes?
Bence şu görevleri yapılak hem 40 üstü oluruz.
Bitti.
Daha iyi olur.
Tamam.
Hadi gidelim o zaman. Bittiyse ne bekliyoruz?
Hemen o Ortus'a tıkla. Ortus'a.
Ben size bir şey diyeyim mi? KS ile orada daha hızlı kasarız ha. Ben söyleyeyim size.
Abi böyle hem zevkli oluyor. Boş versenize ya.
Gerçi doğru diyor.
Kanka hızlı kasmaya bakalım. Biz niye boşa zaman kaybedelim?
Kanka yani biz olayın PvP tarafı, pay to win tarafında değiliz ki biz daha
Kanka orayı kesemeyiz.
Tamam beni bir dinleyin.
çok.
Beni bir dinleyin. Şu 5 görevi yapalım. Gidelim orayı deneyelim. Olmazsa geri gelelim. Tamam mı?
Tamam şu kıyafetleri falan tamamlayalım, setimizi, silahımızı gidelim.
Murat çete Twitch polisi gelmiş baksana.
Aynen aynen. Eksiklerimizi tamamlayıp geçelim.
Niye ton
At ver.
Şeye gel.
atıyoruz?
CN'ye gel yine. Görevleri ver.
Tekli ton mu atıyoruz?
Hayda.
Evet tonat.
NPC'den geçiyoruz değil mi? Evet. Semi orada değil.
Gate'den geçiyoruz lan.
TN'ye mi geçiyoruz? Pardon.
Aska'ya gelin abi.
CN'e gate'den geçiyoruz.
Bu aldıklarınızı giyin.
O leveller gelsin leveller.
Tamam, şu an iki tane görev var.
Son iki görev evet. Birini de aldım ben.
Biri zaten bizde vardı, diğerini de aldık.
41'iz abi.
Bu zaten hemen burada. Burası buraya 5 metre. Yürü.
Semih kıyafetleri giy bu arada. Ben de giyiyorum.
Şu an iki göreviniz var değil mi? Mantas Ice Guard.
Evet.
Yürü.
Evet.
Evet evet iki görev.
Kanka ne kıyafeti ver? Bir şey kıyafet vermedi ki.
Kolluk verdi herhalde.
Inventory'yi aç. Kafalık.
Rogue'ye kolluk var.
Kafalık verdi. Göğüslük verdi yeni.
İşte en son yaptık. Bir daha var. Var var. 2-3 tane var.
Kanka bak gidelim Soul Slayer'a bak. Boşa zaman KS ile bile daha hızlı kasacağız bak.
Tam buranın görevi bitti.
Tam bitti abi.
Tamam. Soul Slayer nerede? Linate'de mi?
Çıkın gidelim Soul Slayer'a bak. Boşa uğraşıyorsunuz.
Kanka
Tamam, nasıl gidiyor?
Soul Slayer.
kesemeyiz. Kesemeyiz.
Lan KS atacağız KS.
Kanka KS atarız. KS. Nereden gideceğiz?
Chat nereden gidiyoruz Soul Slayer'a söylesenize bir.
Biliyorum ben. Ben biliyorum.
Şeye gel. Haddar'a gel.
Tohumunu atıyorum.
Haggard.
Hattar mı?
Haggard.
Hagart'a gel. Bak
Tamam.
Haggard Gate'e gel.
burada da görev var. Gel. Bak buradaki silah, o zaman silah görevini alıp gitmemiz lazım da burada silah görevi var mıydı?
Tam bunları yapıp geçelim. Bunları silah görevini al, al Cleaver'ları, aman Allah'ım satır.
Nerede hani Cleaver görevi hangisi?
Bak
Üçüncü mü?
Gel satır var.
kanka Frozen Terat var.
Aynen.
Frozen.
Bana bak,
Bu seyire götürebilirim istiyorsan.
Vereceğim herhalde.
buradaki görevler güzel XP veriyor ya. Murat, bunları yapsak mı sırasıyla?
Başka ne alacağız? Bir dakika, bir dakika.
Ya kanka onu diyorum. Yapalım diyorum, anlamıyorum.
Kanka tonlu attın mı? Nereye ışınlanıyoruz? Ne yapıyoruz şimdi?
Cleaver görevi başka?
Ben diyorum ki hepsini alalım diyorum. Görevle gidelim.
Hepsini alalım. Tamam, alalım.
Tamam, al hepsini. O zaman al hepsini.
Baştan başladım. 3 ilk 5 aldım.
İlk 5'i al.
Neredesiniz?
Bekleyin. İlk 5'i bir dakika. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim bir dakika.
İlk 5'i alırım.
Şey görevini de alak mı kanka?
İkinciyi almayın. İkinciyi pes edin.
İsmi neydi onun?
Tamam, onu soracağım. Frozen'ı da pes ediyor.
Ask for Potions.
Evet.
Tamam, ikinciyi pes ettik.
Evet.
Frozen'u da pes et. Dördüncüyü de beşinciyi de pes et.
3. Frozen 3.
Beşinci hangisi? Keepers of the Forest.
Şu 5 tane şey isteyen. Force Amulet isteyen.
O
Altıncıyı da almadım.
Neredesiniz?
hangisi oğlum?
Tamam, onu da pes ettim.
Yedinciyi aldım. Don't get.
6'yı da alma. Aynen şey.
Kanka o iptal dediğin dördüncü herhalde.
Evet.
Collection Frost Amulet.
Aynen.
O mu?
Kanka bir de Cleansing the Forest 5 tane bunlar.
Abi bir dakika, bir kişi konuştu, o da Emre abi.
Beyler sayıyorum bir dakika. Frozen Treat'i al.
Tamam.
Barbarians of Exile al.
Barbarians.
Tamam.
Collecting'i alıyoruz.
Keepers of the Forest al.
Tamam.
Don't Get Curiosity al.
Tamam.
Cleansing the Forest al. Yani hiçbir materyal görevinizi almayın.
Hangisi? Bir daha söyle.
Materyal görevi almayın.
Yani şöyle söylüyorum.
Bir saniye bakın.
Tamam.
Barbarians of Exile, Frozen Threat, Collecting Frost, Keepers of the Forest, Don't Get Poisoned.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi Semih?
Collecting yok.
Alacağımız görev
Collecting yerine Classic olmaz.
Collecting yok.
sıralaması şu.
Okey, Collecting yok.
Abi niye susmuyorsunuz? Tek tek
Yok.
1, 3, 5, 7, 9.
söyleyin.
Aynen.
Bir tane atla, bir tane al atla.
Collecting yok.
Say 1, 3, 5. Kaç dedin?
1, 3, 5, 7. Öyle işte, sıralama çok iyi bak.
Tamam sayın abi, aldığınız görevleri söyleyin.
Barbarian, Frozen, Keeper, Don't. Başka?
Sevgili arkadaşlar, oyunu açınca materyal isteyen 1 2 3 tane materyal isteyenleri almayın, diğerlerini alın.
Emrah'cığım sırayla sayar mısın kardeşim? 1, 5, 7 diye.
Frozen. Bak Frozen Trade.
Tamam.
Nerede orası abi söyler misiniz? Geliyorum.
Haddar. Sen neredesin ki?
Emrah kanka İngilizce okuyunca çok mükemmel
Evet.
Geldim.
görünmüyorsun. Söyler misin 1, 2, 3, 4'ü 5'i alın diye millet anlasın.
Kanka ben aldığım için bende başa geldi hepsi. Anladın mı?
Değişiyor, değişiyor. Murat ben
Değişiyor.
Söyle kanka tam söyle.
okuyorum sana.
Heh.
Bak bir susun.
İngilizcemle konuşuyoruz.
Frozen'ı aldık değil mi?
Evet.
Kanka bir dakika. Barbarian.
Tamam.
Frozen.
Tamam.
Tamam.
Keeper of
Off the
Tamam.
Forest.
Tamam.
Don't get poisoned.
Evet.
Tamam.
Cleansing the forest.
Evet.
Tamam bende alın hepsi zaten. Hadi gidelim.
Tamam.
Tamam abi yani.
Herkes de tamam. Herkes burada mı?
Chicago.
Shadows Doğukan.
Tamam.
Doğukan nerede?
Chicago. Let's go.
Canı neredesin?
Kanka ben şeydeyim
Chicago.
Şerefsiz ya.
zaten. Görevleri aldım ben.
Apansız. A5'ten yok.
Chicago'dan selamlar.
Biz gideceğiniz yerdeyiz kanka. Şu birinciye geleceksiniz ya.
Tamam. Geliyoruz. 130 metre.
He, biz oradayız.
Arkadaşlar ben zaten görevleri aldım. Tartışma oluyor ya, herkes anlasın diye diyorum 1, 3, 5 diye say.
Bekle
Kanka biz aldığımız
Ben zaten 5'i de
Malis'te.
için 1, 3, 5 olmuyor işte.
aldım.
Onu demek istedim.
Anladım anladım.
Hemen gel burada, bunlar tek yiyor zaten.
Bak bu 5 görevden sonra gidiyoruz o Aposlara. He. Söyleyeyim size.
Gittiniz mi? Nereye gittiniz? Ben... Aa.
Al işte.
Ya Semih.
Sağdan mı soldan mı?
Sağdan abi.
Frost'a bas gel Semih Frost'a.
Sağdan.
Navigasyona tıkla gel.
Doğru söylüyorsunuz. Niye öyle demediniz?
Her şeyi.
Hemen bak şurada da bir slot var. Gel gör beni, gör beni, gör beni. Gel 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 Shadow gör.
Shadows bu oyunu öğrendi beyler. Oynuyor.
Vallahi Shadow olmasa var ya biz şu
Kanka oynamam bir şey yok ben bunu.
Camı açayım ya dur.
an 20 leveldik.
Ben bu oyunu oynamadım ki.
Sen yönetiyorsun partiyi, yönetiyorsun. Hadi sana yine bir şey verelim.
<chuckles>
Hey.
Hadi yönetiyorsun, hadi bakalım.
Siz hangi slottasınız?
Şeydeyiz, sol diğer.
Emrah'tan tam priest olurmuş
Cross oldu yer mi?
Frost Soldier, tamam.
amına koyayım.
10 oldu mu Semih senin de? Sen geç
Oldu.
Yok yok.
geldin.
Murat senin oldu mu?
Geç geldim ben.
Herkesin 10 oldu mu beyler?
Yok.
Biz yeni geldik kanka.
Oldu.
Biz Barbarian'a gittik.
Tamam gel. Tamam biz de mecbur oraya gideceğiz tekrar. Kesin bir daha. Kesin tek yiyor zaten bunlar.
6 7 8.
Bugün 65 olur muyuz?
Şu an 65'iz.
Yok oğlum manyak.
Bence imkanı yok da.
Soul Slayer'a gitsek. Eksi.
Kanka orada şimdi Allah bilir kaç kişi var, gözünüzü seveyim, siz ne zannediyorsunuz?
Var ya ana babanı gibi.
Allah'ım ya.
Şimdi orası kıyamet gibi ya.
Bak onu yapana kadar, ondan eksi alana kadar böyle görev yaparak, sohbet ederek, zihinde kalarak daha iyi kasarız ya.
Tamam 10 oldu.
Oldu mu? Tamam gel guard kes.
Benim 6
Sen de oldu mu kardeşim?
Tony'nin oldu mu? Tony'nin oldu mu?
3
Tamam hemen şuradan kes tekrar.
2 1.
0.
Adam yazmış ki abi demiş protein mısınız Lunaskar mı? Protein.
Protein.
Protein. Let's go.
Evet Force Warrior'a gidiyoruz, yürü.
Bitti mi ki adamın?
Kanka bir
Bir şey bitti.
Beyler Mantis'teyiz Mantis.
saniye. Ben arka planda çalıştığım için.
Aga bekleyin de bak adam bitmeyse geri döneceğiz bak.
Bitti.
Tamam ben yürütüyorum çarı, ben geliyorum. Ben bir çocuğun yanına varıp geliyorum.
A5'ten ölüyor. A5'ten ölüyor. A5'ten ölüyor. Ölmesin.
Kanka ölme ölme.
Niye ölüyor? Bilgisayara mı bakmıyor?
Adam işte çalışıyor ya, hem bir yandan bağlanıyor hem bir yandan şey. Şunları kes de.
Tamam, geldin mi kanka? Bana Shadows'a R yap kanka.
O dolmuş mu kanka, bitmiş mi?
Bitmiştir bitmiştir. Çok kestik.
Dur, tamam bitti şu anda.
Shadows'a at. Bu böyle olmaz ama ya. Bilgisayar başında vurmamız lazım yani birkaç kişi. Üst slotlara geçersek.
Aa Snake Queen var lan. Boss var.
Ters gidiyor lan.
Murat. Snake var.
Sektir lan.
Abi gel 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 gel.
Evet lan,
O espriyi kim yapacak diye bekliyordum aman abi.
Ha, slot mu o? Ne bileyim oğlum, ben ilk defa oynuyorum oyunu.
Vallahi evet.
Şimdi ölüyken ona gitmiyor. Kalkmış olsaydı geliyordu değil mi Tovunda olsaydı?
Selamünaleyküm.
Ayşe.
Semih gel artık Semih.
Semih üstüne 5 tane şey gelmiş mi materyal, bak bakayım.
Frost Amulet.
Ne materyali? 2 tane gelmiş. Fire Essence.
Bir tane mi gelmiş?
Frost Amulet.
Frost Amulet.
Evet.
Frost Amulet olayı.
Frost Amulet.
Siena'ya geçiyorum.
Frost Amulet'ten kaç tane var üstünde?
Amulet'e baksana bir Semih.
Var mı mavi bir şey böyle?
Mavi bir şey var mı üstünde Frost Amulet?
Tamam çıktı bir tane daha.
Aa Semih bundan kaç tane var sende?
Bundan bir tane var.
Tamam.
Tamam verin Semih'e, herkes bir
At ona.
Tamam tamam.
tane versin.
Bitti bu görev.
Nereye geçiyoruz?
Barbarian'a gideceğiz daha. Barbarian.
Aa ben ton attım.
Attım.
Ama Agat gene ton at ton at. Ton at.
Abi Siena'dayız değil mi?
Haggard Haggard.
Haggard pardon.
Siena değil. Semih neredesin lan?
Ya benim çocuk kafasının arkasına düşmüş, çok kötü yerde yatıyormuş da.
Geçmiş olsun.
Ben de ona bakmaya gittim.
Geçmiş olsun.
Yüreğim yandı ya.
Semih Cleveland'ları takın, stat verin.
Hadi ya.
Yüreğim yandı. 2 dakika sonra dedim baban oynamaya gidiyor. Hadi görüşürüz.
Tamam bu Semih neredesin?
Abi ben niye takamıyorum bu eşyayı?
STR falan vermiyorum. Semih trade atıyorum.
Yer yok diye mi üstümde?
At abi, ben atmıyorum, sen at.
Yer yok diyeyim.
Semih hangi çardaydın sen?
Oğlum biz bu Barbarian'ı yapmamıştık zaten değil mi?
Şu görevi de alın hemen verin. Apansıza şey verin. Şu zımbırtıdan verin 5 tane.
Tamam, trade attım.
Kanka Fire Essence var mı bir tane?
Semih'e verin. Semih trade'leri kabul etsene Semih.
Fire Essence.
Atıyorum.
Kabul et Semih, attım.
Ben attım Semih, at, kabul et.
Kabul et.
Boşta olunca söyle Semih.
Tamam 4 tane, kaç tane oldu?
Şimdi de ben atıyorum.
Kabul et.
Yeni AP'li silahınız geldi, onu takın.
Taktık taktık. Semih Cleaver.
Şimdi bir dakika. Bir dakika atma. 5 tane lazım değil mi bize?
Aynen 5 tane.
Hangi görev bu?
Kanka bak orada zaten materyal belli oluyor.
Burada amulet diyor ya. Amulet.
Şimdi hangilerini alıyoruz Emrah? 4 tane var bende.
Çok yavaş.
Kanka tamam daha almıyoruz almıyoruz.
Alma alma, mevcut görevleri yap.
Barbarian'a mı gidiyoruz?
Barbarian'a gidiyoruz.
Mevcutla devam mı?
Aynen.
Devam devam. Barbarian'a gidiyoruz.
Yalnız var ya.
Barbarian Ork daha önde. Barbarian Ork'a
Ben daha şeylerim, dagger'larımı alamadım.
Üstünü boşalt.
Tamam kanka gel gel.
Alamıyorsun.
Yok çünkü senin görevin bitmedi. Yoktun burada.
Görevi mi yapmadık onun?
Ya ölüydü ya oğlum adam.
Ha, onu şimdi keseriz burada ya.
Server RS diyen var. <laughs> Yok yok, Mantis. Mantis arkadaşlar server.
Yine arkamda.
Oo, burası da dolu lan.
Ya size bir şey diyeyim mi? Collecting Frost Amulet
Barbarian Ork burada. Nereye gidiyorsunuz? Gelsenize şuna.
Veriyorum.
Ondan
Şey yapmıyor.
Gel, Barbarian da var kanka.
Üstün doludur. Üstün doludur.
NPC'ye uzaksın diyedir ya. Yakınlaşma ondan oluyor.
Tamam. Bir saniye. Geliyorum, bir tane şundan keseyim, onu olmadı.
Tamam, kes kes gel.
Semih hala kesmedim mi?
Kanka kestim de saymadı.
Bu da çıktı. Çok iyi. Materyaller seri seri çıktı.
Ben bir şey merak ediyorum. Hangi itemleri giyeceğiz çarığa?
Abi ben de şunu merak ediyorum.
Aslında bu materyalleri %100 yapacak.
Çöpe ne atacağım? Bunlar bir işe yarıyor mu?
Değil mi? Değil mi Murat? Neyi atayım neyi atmayayım bilmiyorsun oyunda.
Oku atayım mı? Okçu olmayız değil mi?
Kanka at şey, AP'si düşük olan direkt sallayın.
Trent'e geliyorum.
Aynen, gel Trent'e.
Hı.
Gitmeyin oraya.
Bro yeşil itemlerin hepsini atabilirsin çöpe.
Gitmeyin oraya.
Yeşilleri mi?
Buraya Gora'ya düşen, Bura Gora'ya düşen Arif gibi yazmış.
Tamam.
Murat.
Bu eşya bağlı satılamaz diyenlerin hepsini at.
Ya Doğukan nereye gitti? Doğukan, Doğukan. Salvador.
Geldim geldim.
Ne yapıyorsunuz orada?
Duydun mu Muro?
Ha söyle.
Bu eşya bağlı satılamaz denilen hepsini sat, at çöpe. En yüksek AP'lisini tak, gerisini at.
Bir şey diyeceğim. Burada 70 quest var mı?
Yok.
Yok kanka.
Benzer bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Semih senin 1 oldu değil mi?
Semih sen gelebiliyor musun?
Evet.
Tamam. Bizim 7-8 oldu.
Kesin abi.
Sıkıntı yok.
Çiftteki arkadaş bir he yapsın da yine.
Niye biz ekibimizdeki adam parktan atak olur mu öyle şey?
Semih 9 oldu.
Peki.
Sende kaç oldu?
Bu da bitti.
Al, ben de 5.
Çok geri değilsiniz bence.
Nasıl 5 lan?
49'lar yazmış. Kanka yetişiriz ya.
Gelmedi ya bunlara.
Semih
Yakalarız bence.
Bir daha gel.
burada yok Arif?
Diğer slota geç hemen. Bir 5 tane daha kesek o zaman.
Semih sen neredesin lan? Burada yoksun.
Kesiyorum şunu.
Atansız burada.
Şimdi buradaydı.
Çıldıracağım ya.
Başka slotta mısın ha?
Kesmeyin de bekleyin de gelsin öyle keselim.
Tamam, gel, gel, onun yanına gel.
Tamam burada zaten. Burada kesiyor. Gel gel.
Biz onun yanına gidelim. Yapacak bir şey yok. Gelmiyor. Helal.
Kaldırdım elini.
7 oldu.
Aldım 10K'nı. Attım malis.
7 mi oldu? Son 3 tane keselim hadi.
Kanka diğer slota niye geçmiyoruz?
Diğer tarafa geç hemen.
Bak arada bir exp SC'lerinize bakın.
Adam çift bilgisayar bizden hızlı dönüyor lan.
Dostlarım, bitti mi?
Absent.
Kanka tek PC. Keşke çift olsa.
Ama şey yani. İki tane şey yapıyor ya, iki bilgisayar.
Son iki kaldı.
Sevi bitmiş olması lazım.
Yok kanka, bir tane daha var.
Ha bu da çıktı.
Kestiniz mi?
Tamam güzel.
Ton mu atıyoruz?
Bunun için zaten kesecektik.
Şimdi buradan Poison Skeleton'a gidiyoruz. Dostlar.
Aynen öyle. Salvador takip et.
Yakın mı? Yakın mı?
Evet.
Evet evet.
450 metre.
Basın gidin abi.
Neye gidiyoruz?
Poison Skeleton. Takip et beni. Sen rahat ol ya. Sen yaslan arkana beni takip et ya.
Dur şey yaptım ya.
Şu an adamların elinde Pango'cum.
Yürüttüm çarı.
Biz yetişeceğiz onlara. Yakalayacağız kanka.
Dostlar biz oyunu hiç bilmediğimiz halde bence gayet ilerliyoruz bu arada chat.
Melih nerede diyen var. Çok iyi ya, biz bayağı ilerledik.
Bilmiyorum biz nasıl ilerliyoruz, chat karar versin ona. Biz yani hiç çar kasmadık burada. Doğru düzgün.
Yani biz ilerliyoruz ama nasıl ilerlediğimizi bilmiyoruz, öyle söyleyeyim yani.
60 olan var diyor ya. Yani biz böyle sakince kendimizce şey yapıyoruz. Ben memnunum yani şu anki ex.
Abi biz şimdi o Aposta geçelim. Bak Aposta seri seri KS ile bile level alacağız. Görürsünüz. Hayvan gibi eksilir orası.
Bence çoktan geçmemiz lazım da ama yani. Bro şey gibi düşün.
Ha,
Yani bugün nasıl Eslant'a çıktığımızda direkt Brahman'a ya da Parabun'a oturuyoruz. 70'ten sonra görevleri yapıyoruz. Bu da aynı mantık sonuç olarak. Değil mi?
kanka biz şu an bak ben şöyle katılıyorum sana. Yolda yürüdüğümüz yoldaki ya yol yürüyoruz ya o kadar boşu boşuna.
Aha.
Zaten orada hayvan keserek kasarız bu yolda yürüdüğümüz eksi.
Aynen öyle işte.
Şunu da yapıp gidelim bak şu son.
Kasamıyorsun kanka, kasamıyorsun.
Bu materyal istiyor mu bu?
İstiyor.
Bu yaratığı bu arada güzel yapmışlar. Kaç materyal istiyor?
Kanka keseriz bu arada.
3 müydü 1 miydi bilmiyorum ki.
Oğlum biz bunu kesemiyoruz.
Ya en fazla deneriz kanka.
Kanka Benten'deki yeşil adam gibi olmuş bu.
Aposto nasıl keseceğiz?
Ay artık Benten var değil.
Gel hemen gel, şurada bir slot daha var gel.
Beyler health'ı kaç yapayım ben bu Rise Online'da? Health kaç vermem gerekiyor? Biri taktik maktik bir şey versin.
90.
He?
90 kanka.
90 alt taraf.
Yetiyor mu 90?
Ha.
Semih statları verirsin.
Bu 90 gerisi Dex. Level aldıkça zaten Dex 255 olacak. Gerisi HP'ye kalacak. Ben geldim.
Biz bu arada Poisonous Skeleton'dayız.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.